Elhamdülillahi rabbi'l-âlemin ve'l-âkibetü li'l-muttakîn. Salatu ve'selamu alâ seyyidinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. İ'lemû eyyühe'l-ihvân enne efdale'l-kitâbi kitâbullâh ve enne efdale'l-hedyi hedyu Muhammedin sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem ve şerre'l-umûri muhdesâtuhâ ve külle muhdesin bid'ah ve külle bid'atin dalâle ve külle dalâletin finnâr. Ve bis-senedil muttasıl ilen nebi sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâl. İzâ kâlel abd ya Rabbi, ya Rabbi. İki defa diyor. Ya Rab, Ya Rab. Sıkışmış. Bir haceti var. Kâlallahu lebbeyk. Abdi. Şu Allah'a bak. Bizim gibi günahkar. Onun nimetiyle perverde oluyoruz. Her nimet ondan. Sıkıştığımız bir zamanda Ya Rabbi diyor. Söyle kulum diyor. İste. Ben hazırım senin sözüne. Dileğine hazırım. Ne lebbeyk diyoruz ya. Arafat'ta lebbeyk Allahümme lebbeyk. Emrine senin amadeyim ya Rabbi. İşte o da diyor ki kulum söyle. Ne istiyorsun benden? Hazreti Allah'ın ne büyük iltifatına mazhar oluyor bu insan. Kendi kıymetini bilmiyoruz yalnız. Sel tu'ta. İste bakayım nedir derdin? Söyle. Bu çok büyük, mühim bir şey kardeş. Allah ile aramızda mesafe yok. Allah ile aramızda mesafe yok. Sesimizi duyurmak için şöyle gökleri aşacak bir kuvvete, kudrete ihtiyacımız yok. Allah daima bizimle beraber. Daima ağzımızdan çıkan söze bak hitap ederek iste kulum diyor. Ne istiyorsun? Neye sıkıştın? Zorun ne? Kendinde artık. Ya Rabbi şu derdim var. Hele bunu gece söyleyebilirsen. Gece kalkmış abdestini almış. 2, 4 neyse bir namaz kılmışsın. O namazın arkasında elini de açmışım böyle. Ya Rabbi benim bu derdim var, şu zahmetim var, şu sıkıntım var. Ben sana açtım bu elimi, senden istiyorum ben ya Rabbi. Beni başkasının kapısına sevk etme. Benim bu dileğimi lütfet, ihsan et. Biraz evvelinden salavat getirirsen, biraz ahirinden de salavat getirirsen, bu iki salavatın arasında yaptığım bu duayı Cenab-ı Hak muhakkak verecektir. Vermediyse bir hikmete mebnidir, kıyamet onun mükafatını daha fazla verecek sana. Her şeyde acul olmak doğru olmaz. İstedim de vermedi diye müteessir olmak da olmaz. O sana vermiştir onu. Fakat sen farkında değilsindir. Vermiştir yani. İzâ kâler racul lil münafık ya seyyidi fakat ağdabe rabbe. Buna çok çok dikkat edin ama. Münafık diyerek ben. İmanında, imanı sağlam olmayan, imanı dilinde olan, iman içine işlememiş olan, gösterişçi, Bu gibi, bu şimdi bu gösterişçi, yine Müslümanım diyor ama. Müslümanım diyor. Ama dilinle diyor, içinde itikadı yok. Bu münafık, beşeriyet iktizası, cemiyet iktizası, iki devirde önünde, vay Efendim Hazretleri. Efendim Hazretleri demek mecburiyetindeyiz. Onu taltif ediyoruz, tabakküs ediyoruz, müdana ediyoruz. Aman Efendi Hazretleri deyiveriyoruz. Bak buna karşı diyor ki, her kim bir münafıkı ya seyyidi, ey efendim, ona bir kıymet payı vererekten böyle bir lakapına takarsa, fakat gadaba rabbe, agdaba rabbe, Rabbisini kızdırmış olur, gadaplandırmış olur. Yani bu hitabe layık bir adam değilken sen ona nasıl öyle hitap ediyorsun? Diyeceksin ki ne yapayım, mahiyetindeyim demesem olmaz. Ama insanlar Allah'a bel bağlayamadıklarından dolayı beşere bağlamışlardır şeylerini. Sanki rızık buradaymış gibi. Bu adamın uzun zaman mahiyetinde politika edeceğim de şey alacağım diyerekten bunu diyor. Halbuki öte tarafta da Rabbisini kızdırıyor. Rabbisinin gazabını mucib olacak harekette bulunuyor yani. Allah muhafaza etsin. İzâ kâlel abd eşhedü en lâ ilâhe illallah kâlallâhu yâ melâiketi alime abdi ennehu leyse lehu rabbun gayri üşhidüküm enni kad gafertu leh. Bir şehadetin mükafatına bakın. Akşamları diyoruz ya, Ya Rabbi son nefeste bize de kelime-i şehadet nasip et diyerekten bir şehadet kelimesi getiriveriyoruz hep birlikte. Bunun mükafatı neymiş bak. Ennallâhe la ilahe illallah dedik şehidallah. Kâlallah, Hazreti Allah diyor, ya melâiketi, ey meleklerim, alime abdi ennehu leyse lehu rabbun gayri. Benim bu kulum anladı ki benden gayrı Allah yok. Biliyor bu kulum, bildi, benden gayrı Allah olmadığından dolayı bana şehadet getiriyor. Bana şehadet getiriyor. Siz şahit olun ey meleklerim. Enni kad gafertu lehu. Ben bunu mağfiret ettim. Meleklerine de şahit kılıyor Cenab-ı Hak. Kulunu affettiğine dair. Allah cümlemizi mağfiret zümresine ilhak etsin. İzâ kâme ahadüküm fî salâti felyuskin etrâfu ve lâ yetemeyyel kemâ tetemeyyelul yehûd fe inne sükûnel etrâfi fis-salâh min temâmis salâh. Bak ne güzel. Namaza durduğunuz vakitte iki tarafa sallanmayın diyor. İki tarafa sallanmayın. Gayet huzur içerisinde edep üzerinde bulunun. Fe inne sükûnel etrâf fis-salâh min temâmis salâh. Öyle sakin bir halde huzuru ilahiye durmak namazın tamamına alamettir. İzâ kâlel abdu yusalli Ekbelallahu azze ve cel aleyhi bi vecihihi. Ekbelallahu bi vecihihi ala abdi. Namazı durur durmaz Allah Celle ve Ala diyor, ben senin karşındayım. Bir dostumuz geldi vakit nasıl karşılıyoruz onu? Kucaklaşıyoruz, karşılaşıyoruz. Karşılaştığı gibi Allah Teala biz namaza durur durmaz Akbelallahu azze ve celle aleyhi bi vecihihi. Rızasıyla yani Cenab-ı Hak ona karşı ikbal ediyor. Felem yasrif anhu hatta yansarifel abdü. Ta namazdan çıkıncaya kadar kulundan ayrılmıyor Hazreti Allah. Allah cümlemize intibahlar nasip etsin. Güzel namazlar nasip etsin. İzâ kâme ahadukum min menâmihi felyekul elhamdülillâhillezî radde fînâ ervâhana ba'de iz künnâ envâten. Yattık uyuduk. Olduk bir öyle. Ne sağımızdan haberimiz var, ne solumuzdan haberimiz var. Bazı uykularda ağır olur. Hiç dünyasından çekilmiş gitmiş. Sabahleyin uyandık. Ölü gibiyken sabahleyin ya müezzinin sesinden uyandık yahut uykumuz uyandık. Şimdi insana ilk düşen vazife elhamdülillah. Bu ölü hayattan beni şimdi diri hayata nail ettin. Raddefin ellezî raddefînâ ervâhana. Bir an evvel ölü gibiyken şimdi bizim ruhumuzu bize iade etti, hayatımızı yeniledik ve taze bir hayata kavuştuk. Onun için bize ilk lazım olan şey elhamdülillah demek. Onun için uyandığımız vakitte bunu böyle beller de elhamdülillahillezî radde fînâ ervâhana ba'de iz künnâ envâten demek vazifemiz oluyor. İzâ kâme ahadukum minel meclis fel yüsellim. Bak bak şu Allah Teala'nın bize olan lütuflarına, ikramlarına. Oturuyoruz şimdi. Bir muhabbete toplandık. Gitmek istiyorum ben evime. Giderken Esselamu aleyküm. Fel yüsellim. Bu selamı ver, öyle git evine. Fe innehu yüktebu lehu elfu hasene. Biri 10 var ya, burada bire 1000. Bir selama 1000 tane Allah Teala sevap veriyor. Elfu hasene. 1000 hasene. Faziletin büyüklüğüne bakınız. Kardeşlerimizin birbirlerine yaptığı duanın mükafatı. Ve yukda lehu elfu hace. 1000 haceti de kada olunur diyor. Bu 1000 sevaptan başka. 1000 de haceti reva olur. Daha ve yahrucu min zunubihi keyevmi veledetü ümmü. Anasından doğduğu günde günahlardan sıyrılır. Allah Teala kitabında bize izâ huyyitum bi tahiyyetin fehayyû bi ahseni minhâ. Emrediyor.
Allah Celle ve Ala'nın ve Resulü lisanıyla bize bildirdiği Esselamu Aleyküm. Gelirken de, girerken meclise, odanıza Esselamu Aleyküm der girersiniz. Çıkarken de Esselamu Aleyküm der, öyle çıkarsınız. Bu da öğretilen sözden dolayı, söylediğimizden dolayı bin mükafat, bin hacet görülüyor. Günahlarımızda mağfiret ilahiye mesar oluyoruz. İzâ kara'e İbn-i Adem'e secde. Kur'an okuyoruz şimdi namazın arkasında, dersin arkasına ya. Bakıyoruz da 14 tane secde var. Ancak 3 kişi, 5 kişi secdeye yapıyor ya yapmıyor. Bu gelen kalan secdeler ya okuyucuların farkına varmıyorlar bunu secde olduğunda. Halbuki secde denilen bir kelime var, yanı başında da bir işaret var. Burada secde edilecektir diyerekten. Tabi okuyan adam onun herhalde bilmesi lazım. Buna karşı kalkıp derhal secdesini yapması lazım. Bak derhal yaparsa mükafatı büyük olur. Okuduktan sonra bırakırsa borcunu ödemiş olur. Bu insan secde ayetini okudu, fesecede. Kalktı secdesini yaptı. İ'tezele şeytan yebki. Şeytan uzaklaşır ağlaya ağlaya. Yekul ya veyle ümmire İbni Adem sücud fesecde felehül cennet. İnsanoğlu secdeyle emrolundu, yaptı, felehül cennet, cennete nail oldu. Ve ümirtü bis sücud, ben de emrolundum ama fe asayt, isyan ettim, yapmadım bu secdeyi, feliyennâr diye kendi kendine nedametler, pişmanlıklar gösterirmiş şeytan. Sonra da yapılır da, sonra yapılanla öndeki vaktiyle yaptığının arasında sevap cihetinden fark olur. İzâ kara'el kâri feehta. Öğrenmeye çalışıyorum Kur'an-ı Azimüşşan'ı. Fakat bize tam manasıyla okuyamayız. Okuyamadığımızdan dolayı hele acemi olursa çok yanlış olur ekseriyetle. Böyle hata ediyor. Evlehene yahut okurken lehinle okuyor. Hatalı o da. Mesela elhamdülillahi Rabbi aralara harfler sokuyor araya. Evkâne acemiyen ya bizim gibi acemi bir insan. Ketebehül melek kema ünzil. Melek onu inzal olunduğu gibi yazar. Senin ağzında okuduğun yanlışlıkla yazmaz. Bu da Allah'ın bir lütfu demek bize. Biliyor ki yapamıyor işte. İzâ qara'tum elhamdü. İzâ qara'tumul hamde. Takra'u Bismillahirrahmanirrahim. Elham okuyacağız sureyi. Ama elhamdülillah biz hep alışmışızdır da. Okuyacağımız vakit Eûzü Besmele çekeriz. Ondan sonra okuruz. Hani Besmele çekmeden okumayın elhamı. Evvela izâ qara'tumul hamd fakra'u Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Fe inneha ümmül Kur'an. Fatiha bütün Kur'an'ın anası Ümmü Kur'an ve Ümmül Kitap.
Ana kitaptır. Ve seb'ül mesani, seb'ü mesani. Ve Bismillahirrahmanirrahim ihde ayatiha. Şafiilere göre de Bismillah Elham ayetlerinin birisidir. 7 tane sayarlar. 7'sinin baş birisi Bismillah, 6 tane de Elham'dan kadar 7'ye getirir. Bizimki ise ayrı sayılmıştır. İzâ kurribe ilâ ahadikum ta'âmun ve huve sâimun felyekul bismillah velhamdülillah Allahümme leke sumtu ve alâ rızkike iftartu ve aleyke tevekkeltu subhaneke ve bihamdik tekabbel minni inneke entes semi'ul alim duasını öğretmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Oruçlu olduğumuz vakitte, yemek yediğimiz vakitte bu duayı okumamız lazım. Gerek Ramazan'da, gerek Ramazan'ın gayrısında oruçlu olduğumuz halde böyle bir ikrama uğrarsak evimizde başka yerde. Bismillah velhamdülillah Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rızkike iftartu. Onu biz öğrenmişiz ama burada da başka türlü. Allahümme leke sumtu ve ala rızkike iftartu ve aleyke tevekkeltu. Sübhaneke ve bihamdik. Yine orada da bir tesbih ve tahmid yapıyor. Tekabbel minni, benden kabul et bu orucu da. İnneke entes semi'ül alim. Çünkü sen duyucusun. Aynı zamanda bilicisin de. Bu iki söz çok mühimdir. Biz Allah-u Teala'yı her harekatımızı bilen, her harekatımızı işiten olarak kabul ederiz. Allah Celle ve Ala kara karıncanın karadaşın üzerinde küçükken okuduğumuz dersin şeysi, karataşta kara karıncanın gezdiğini gören Allah. Onun ayağının tıkırtısını duyan Allah. Yani bizim Kur'an'da da daima ya'lemü sirre ve ahfa. Esrarımızı bilen Allah. Dünyaya gelmeden evvel halimizi bilen Allah. Sen öyle Allah'sın ki ya, hem semiyesin hem alimsin. Bu itikat ne zaman bizim içimize yerleşirse işte tam Müslüman o zaman olur. Ama bunu biliyoruz ama yine fenalıkları yaparken unutuveriyoruz. Allah cümlemizi affetsin, tevfikat samadaniyesine mazhar etsin. Her zaman hifz-i himayesinden bizi zerre miktar ayırmasın. Son nefeste de cümlemize hüsnü hatimeler nasip edip buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü sırrına sözünü söylemeye cümlemize nasip etsin inşallah.
Amin.